İyi akşamlar dostlar. S D T Uzay ve Savunma Teknoloji A Ş'den on dört Ağustos beşi otuz dokuz geçe arkadaşlar bir kamu aydınlatma platformuna bir açıklama geldi. Aynen açıklamayı okuyalım arkadaşlar ki ciddi bir, zaten geçen hafta da yanlış hatırlamıyorsam savunma sanayi ile arkadaşlar, savunma sanayi müsteşarlığı ile yanlış hatırlamıyorsam tekrar söyleyeyim, ciddi bir altı yüz milyon liranın üzerine bir anlaşma yaptı arkadaşlar. iki bin yirmi beş yirmi altıya kadardı yanlış hatırlamıyorsam ama ciddi bir rakamdı. Şimdi baktığımız zaman bugün yine on dört Ağustos iki bin yirmi üçte şirketimiz faaliyetlerine olumlu etkisi olacağı beklenmektedir diye bir ibare geldi. Şimdi aynen şöyle diyelim. Şirketimiz on dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde yurt içi bir müşteri ve elektronik kart üretimi konusunda bir milyon dokuz yüz seksen bin Amerikan dolar tutarında sözleşme imzalanmıştır. Ki arkadaşlar şöyle dolara otuz lira dersek eğer kabaca altmış milyon liraya yakın ama tabi altmış milyon lira değil elli beş milyon lira civarında bir rakamdan bahsediyoruz. Siparişe konu üretim ürünlerin teslimatlarının yirmi yirmi üç ve iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılları içerisinde tamamlanması planlanmaktadır. Yani elli beş milyon ve elli milyon civarında arkadaşlar bir parasal miktardan bahsediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şirket için gayet de güzel bir rakam ki yeni halka arzı olan ama geleceğe parlak şirketlerimizden bir tanesi diye düşünüyorum ben. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.